Evet sevgili dostlar, selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım sabah saat yedi. Yani şimdi tekrar bir sabah uçumu yapacağız. Dumanlı yavrumuzu tek atacağız bugün de. Bakın orada. Ee, bu dumanlıyla mavi boncuklu Arap'ı bu kümese aldım dostlar. Diğer yavruların hepsini diğer uçum kümesine aldım. Bu kendini teke düşenleri, kendini sıkılayanları buraya aldım dostlar. Bunları buraya ayırdım. Şimdi dumanlımızı aldım. Bakalım yine hedefe bırakmayı deneyeceğim ama ayak basacağını sanmıyorum. Bakalım. Bismillah. Bastı. Aferin dumanlıma. Aferin oğluma. İlk defa şimdi hedeften kaldıracağım onu. Hep böyle kümesten fırlayarak uçtukları için yavruluklarından beri. Bir ince rüzgar var dostlar ama aşırı değil. İnşallah şiddetini arttırmaz. Bismillah diyor ve yavrumuzu kaldırıyorum. Aferin sana. Bakalım ne kadar havada kalacak. Bugün neler yapacak dostlarım. Aferin sana. Hep beraber izleyelim. Kuşumuz üstüne koydu mu? O şimdi biraz ısınsın. Ben size şu diğer yavruları göstereyim dostlar. Bakın iki, ikinci uçum grup yavrularının hepsini buraya aldım. Hepsi burada. Bu ilk gruba aitti. Kırmızı boncuklu Arap. Bir de şu yeşil boncuklu Arap. Bu ikisi burada. Kırmızı boncuklu Arap da kendini sıkılamaya başladı dostlar. Bu yavrumuz. Bu da yakında teke düşecek. Havada bayağı bir dikilip yoklamalara başladı. O da kendini sıkıladı. Onu da buradan yakında ayırırım. Diğer ikinci uçum grubumuz da bu şekilde. Hepsi burada. Buranın kaplamasını da yaptım. Şunun aynısından yoktu. Şu malzemenin yapışkan. Şu şekilde bir şey yaptım. Eski görüntüsünden iyi oldu dostlar. Tüneklerini falan yaptım böyle. Gayet iyi oldu. Burası da bu şekilde. Dumanlımız nerede? Burada. Aa, patladı orada. Aferin. Bakalım bugün neler izletecek bize yavrumuz. Dün de uçurdum. Dün bayağı iyi hareketler yaptı. Ee, yavrumuzda pike var, taban var, atma var, gezme var, bol takla var. Maşallah. Ee, birçok güzel vasfı üstünde taşıyor. Ee, evet, patladı yine orada. Aferin. Aferin sana. Bir de çok çalışkan bir hayvan maşallah. Ee, şimdi dostlar, ben videomu devamlı durduracağım ki video çok uzun olmasın. Sadece hareketlerini yakalamaya çalışacağım sizlere. Yani şimdilik videomu durduruyorum. Yere de birazdan kuş açacağım. O şekilde videomuza devam edeceğiz dostlar. Aferin, aferin, aferin.
Aferin sana. Dostlarım kuşumuzu kaldıralı tam on beş dakika oldu. Altına böyle kuş açtım biraz. Yani şimdi ufak ufak yoklamalara başlayacak yavrumuz. Geldikçe videomu açacağım. Attı geliyor. Attı geliyor. Aferin, yine pikeli pikeli geldi. Yine pikeli pikeli. Aferin sana. Maşallah. Geldikçe tekrar açacağım. Geldi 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 geldi. Geç yakaladım bu sefer. Aferin sana. İneceğim mi? Biraz inme niyetinde gibi ama bakalım. Devam edeceğiz dostlarım. Dur kızım, kümesi yok. Burada sahte yumurtaya yatıyor. Kümese girmeye çalışıyor. Dişileri erkekleri ayıracağım dostlar. O yüzden son yumurtlayanların altına sahte yumurta çekiyorum. Yani yumurtalarını alacağız altlarından. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Aferin sana, aferin sana. Çok güzel hareketler. Biraz rüzgar var dostlar. Aferin sana. İneceğim mi oğlum? Biraz bugün uçmak istemiyor gibi. Dün öğle sıcağında uçtu dostlar. kırk kırk beş dakika. Şu an sabah serinliği. Bugün çok uçmak istemiyor gibi. Ama bakalım, göreceğiz. Belli de olmaz yani. Tazeledi. Aferin sana be. Lan sen ne şeysin ya. Hırsını alamıyor, bir daha tazeliyor. Hırsını alamıyor, bir daha tazeliyor. Maşallah. Tekrar kapatacak gibi. Yok, uçuma verdi. Geldikçe videomu açacağım dostlar. Yine uzaktan attı geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geldi, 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 geldi. Çok güzel atımlı ya maşallah ya. Aferin sana. Atımlı, tabanlı, pikeli. Daha ne olsun maşallah. Bol da taklalı. Aferin sana. Mesafeyi de yükseltmeye başladı. Gayet güzel. Gitgide keyifli hale geliyor dostlar. Gireceğim mi oradan? Yerde kuşlar pırıltı oldu. Geldi, geldi, geldi. Aferin sana. Tabansız oynamıyor dostlar. Aferin sana, aferin sana. Maşallah. Rüzgar da biraz şiddetini arttırdı. İnşallah sıkıntı yaşamayız dostlarım. Geçin bakayım. Hedefe doğru geçin. Lan yayılın işte, daha ne istiyorsunuz? Kümese girmeye çalışıyorlar. Çık sen de. Çık Arap kızım. Çık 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 çık, taş toprak yayıl çık. Orada ne var? Çık sen. Heh.
Geldi yine. Attı geldi. Pikeleri de çok güzel ya. Maşallah, tabanlı yine. Aferin. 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 Erken inerse e, yavruları da uçururum. Vaktim kalmış olur. İnecek gibi duruyor. Evet. Aferin sana. Aferin oğluma. Maşallah. Kuşumuz bugün fazla uçmak istemedi dostlar. Bugün yirmi beş dakika havada kaldı. Hiç sıkıntı yok. Biz şimdi hemen şey yapalım. Ee, diğer yavruları bir grup halinde uçuralım. Ee, videomu durdurayım. Çok da uzamasına gerek yok. Diğer yavrularımızı uçuralım. Videoya ekleyelim dostlarım. Evet dostlar, bu kuşları içeri aldım. Ee, dumanlımız da şurada. Ee, çok daha güzel günleri olacak. Çok yakında. Ee, çok uçmaması iyi de oldu. Geç kalırdım dostlar fazla uçsaydı. Hem de bu yavruları uçurmaya vaktimiz kaldı. Şimdi burada dediğim gibi iki tane ilk ağız yavrulardan var. Kırmızı boncukla şu yeşil boncuklu Arap. Geri kalanı hepsi yeni uçuma, yeni yeni böyle nefeslendirdiğim yavrular. Şimdi bunların hepsini uçuracağım. Kırmızı boncuk dediğim gibi kendini sıkılamaya başladı. Ona da bir bakalım. O da yakında teke düşer. Şu poşetimi alayım. Şöyle Bismillah diyor ve yavruları kaldırıyorum dostlar. sekiz tane ikinci ağızlardan, iki tane de ilk ağızlardan toplam on tane yavru attım şu anda havaya. Aslında bu <laughs> ikinci ağız yavruların da çok çabuk sökülmelerini istemiyorum açıkçası. Yani vakit sıkıntısı oluyor dostlar. Şu an on tane yavrumuz havada. Bakın şu herhalde kırmızı boncuklu. Ya da yeşil boncuklu olabilir ama kırmızı boncuklu teke düşecek yakında. Aferin, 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 aferin. Çok güzel uçuyorlar. Şöyle toplu halde çekmeye çalışıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Tamam, on tanesi de burada yavrularımızın. Aferin size. Güzel. Biraz hafif de rüzgar var ama sıkıntı olmaz. Hiç sıkıntı olmaz. Uçsunlar bir dört beş dakika, on dakika. Sonra alttan bir kuş gösteririz. Şurada da başka kuşlar uçuyor dostlar bakın. Şunlar benim değil. Şunlar benim değil. İleride bir kuş besleyen var. Onun kuşları, bizimkiler burada. Bizim yavrularımız burada. Şimdi şöyle bir saymaya kalkarsam iki, dört, altı, sekiz, bir tane Arap ileride dokuz, bir tanesi de arkamda miskilerin on. Arap'ın biri kendini ayırdı. Kırmızı boncuklu Arap herhalde o. Bayağı bir sık taklalar atıyor ileride. Onu birazdan çekeceğim. Bunlar iner çünkü. Bunlar iner, o havada kalır. Onu izleriz dostlar. Bu, bu hangisi?
Bu herhalde yeşil boncuklu Arap'tı. Evet bakın kırmızı boncuklu Arap şurada bakın. Patlıyor. Kafayı dikip dikip çalışıyor orada. Bak şimdi onu gösterdim size. O kırmızı boncuklu Arap'tı. Diğer yavrular da böyle. <clears throat> Aferin size, aferin size maşallah. Kırmızı boncuklu Arap orada çalışmalarına devam ediyor. Güzel, güzel. Bunlar da iyice nefeslenmeye başladı. İyi ya, bunları uçurmaya da vakit kaldı. Dumanlının sayesinde. Ama dumanlımız çok güzel olacak. Kırmızı boncuklu orada çalıştı yine. Güzel, o da çok çalışkan. Bakın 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 bakın. O da çok çalışkan o da. Şöyle yakınlaştırdım ona. Böyle devamlı çalışıyor. Yine çalıştı. O da teke düşer. Bu hafta teke düşer o. Teke alırız. Orada öyle çalışmalarını yapıyor. Çok şükür yavrularımızın hepsi kendini buluyor dostlar. Yani kendini sıkılamayan yavrumuz olmuyor. Çok şükür hepsi oynuyor yani. Allah'a şükür. Çok istisna çıkacak mı bakalım aralarından. Bir şeyler izletmeyen. Ama gördüğünüz gibi uçurduğum her hayvan böyle kendini sıkılıyor. Bu da teke düşecek. İlk grup yavrular yedi taneydi. Üçü kayboldu. dört tane kaldı. Üçü teke düştü şu anda. O dört tane kalandan üçü teke düştü. İkisi düştü, biri düşmek üzere. O da kırmızı boncuklu Arap işte şurada. Evet, bu yavrular da bayağı bir uçtu. Bunlara bu kadar yeter. Bunlara bu kadar yeter. <clears throat> Ufak ufak indireceğim birazdan. Yani sağa sola yalpalamasınlar. Ufak bir sabah idmanı olmuş oldu bunlar için. Şimdi Dumanlı sen çıkma oğlum. Tamam mı? Sen çıkma. Şuradan iki üç tane kuş çıksın. Boz dişi. Tamam sen de çık kızım, yeter. Tamam, yavrularımız iniyor dostlar. Böyle on tane yavru atmıştık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Kırmızı boncuk şuradan geliyor. onuncu da o. Bu da yakında teke düşer. Belli ediyor hayvan. Kendini sıkılamaya başladı. Ee, yavrularımızın hepsi indi şu anda dostlar. Bakın böyle onları size dışarıdan da çekmiş olayım. Videomu da ufak ufak sonlandırayım. Ben de halletmem gereken işleri halledeyim. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.